Hoş geldiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Galatasaray Hatayspor maçı öncesinde çıkacağı 11'i tahmini yapacağız ve maçın analizini yapacağız. Bence yani son birkaç haftadır Okan Buruk bu kadroyla sahaya çıkıyor. Jakobs, Kaan Ayhan, Sanchez, Sara sakat olduğu için Kerem Demirbay. Bir tane daha bir şey duydum. Berkan Kutlu, Demirbay. Hani Demirbay yerine Berkan Kutlu'yu düşünebilir diyorlar hoca ama ihtimal vermiyorum ben. Yani ama yine de yazdım. Demirbay oynar diye düşünüyorum ben. Genelde hoca bir sonraki maç Avrupa maçında oynayabileceği 11'i genellikle Süper Lig maçında gösteriyor bizlere. Ben işte bir sonraki Avrupa maçında böyle çıkacağım, bu oyuncularla çıkacağım tarzında bir 11 çıkarıyor. Her ne kadar Hatay maçında dörtlü çıkabileceği olasılığı artsa da ben Okan Hoca'nın Kiev maçına üçlü çıkma potansiyeli sebebiyle bu maça da üçlü çıkma ihtimalini göz ardı etmek istemiyorum. O noktada da bence hoca dediğim gibi size hemencecik şurada şöyle böyle bir şekilde, pardon yanlış oldu. Kaan Ayhan'ın sağ stoper oynaması lazım. Böyle bir şekilde çıkabileceğini düşünüyorum. Aması var. Aması şu: Barış Alper'in etkinliğini azaltmamak. Önemli olan bu. O yüzden Hatay deplasmanı için en ideal Diziliş bu. Hatay maçını kazanmak için. Ama daha deminki gösterdiğim 11 ve diziliş Kiev maçı için uygun bir diziliş. Bence hocanın Kiev maçında üçlü çıkabileceğini düşünüyorum. Jakobs'un maalesef ki üçlünün kanat bekinde iyi performans veremediğini Kayseri maçında gördük. O yüzden hoca dörtlüye döndü. Bana göre üçlüde daha iyi performans veriyordu bu kadro. Fakat Okan Hoca Jakobs'u da oynatabilecek bir kadro oluşturmak istedi. Şöyle üçlüye dönme sebebi Osimhen ve Icardi'yi oynatmaktı. Icardi maalesef sakatlandı. Bu sefer üçlüye devam etmesinin sebebi Jakobs'un olmamasıydı. Şimdi Jakobs geri döndü sağlıklı bir şekilde. Jakobs'u oynatmaya kalkışıyor ama onda da kanat bekte performans veremedi Jakobs. O yüzden bence hoca dörtlüye döndü. Ama dörtlüde de defansif anlamda çok zaafımız oluyor. Normal şartlarda dörtlü demek defans yoğunluğunun fazla olması demek. Ama şu an bu takımda tam ters üçlüde daha çok defans yoğunluğu oluyor. Bir de hücum defans gel gitliği azalıyor. Yani Kaan Ayhan'ın sağ bekten bindirmesi yok. Hani bindirse devamı yok. Ve ben Okan Hoca'nın oyun anlayışına aşığım ve kendi oyun anlayışımla, bana göre futbol oyun anlayışıma göre daha yakın bir hoca. Ben <clears throat> açıkçası ofans oyuncularını daha çok seviyorum. Davinson Sanchez'i sevmemin sebebi bu. Abdülkerim'i sevmemin sebebi bu. Çünkü ofansı düşünüyorlar. Gol atmayı düşünüyorlar. Davinson'un karşı kalecinin dibine kadar girip şutu yüzüne atabilecek kadar ileri gitmesini seviyorum ben. Abdülkerim'in kavisli ortasını seviyorum ben. Barış Alper'in bindirmesini, ısrarla bindirmesini seviyorum ben. Yani Yunus Akgün'ün aralara girmesini seviyorum ama kaybettiğinde de doğal olarak bir taraftar olduğum için, Galatasaraylı bir taraftar olduğum için Hoşuma gitmiyor ama Yunus'un bunları daha çok denemesi lazım ki yani 10 girişiminden 2 tanesi başarılı çıkarsa gol olabilecek bir lig burası. Avrupa'da hani olmaz. Yani bu riski alıyorsa %70'e 80'e çıkarması lazım risk başarısını. Bu işte 2-3 kişinin arasına girip çıkma işini başarılı bir şekilde yapma, yani 10 kere giriyorsa 7-8'ini başarıyla çıkması lazım Avrupa'da bana göre. Yani bir yerleri hedefliyorsa, Galatasaray'da bir yeri hedefliyorsa veyahut da Avrupa'da bir yere hedefliyorsa bence bu 2-3 kişinin arasından çıkma işi sayısını arttırması lazım. Ligimizde 10 kere giriyorsa ikisinde çıkmasıyla golü bulabilir, Galatasaray'ı yenebilir. Kaybettiği 8'in anca birinde gol olur, ikisinde gol yeriz. Ha, bu hata evet göze çarpıyor. İşte bu yüzden göze çarpıyor. Ve top kaybettiğinde sanki bırakıyormuş gibi his oluşuyor. Kerem'de de, yani Kerem'i çok severim. Fazla eleştirinin yersiz olduğunu düşünüyorum Kerem konusunda. Mesela first touch, first touch, onlar boş hikaye. Yani Kerem'in getirdiği kaybettirdiğinin yanında fazla. Ama bana göre haklı oldukları tek eleştiri topu kaybettiğinde o topu geri almak için verdiği mücadele noktasında ben Kerem'in eksik olduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde Yunus'ta da varmış gibi hissediyorum. Barış kaybedince hemen gidip almaya çalışıyor. En azından rakibi bozuyor, kontraya çıkmasını engelliyor. Veyahut da pozisyonun olgunlaşmasını engelliyor. Yunus'ta da bu tarz şeyleri görmek istiyorum. Barış Alper, ya bir de ofansif anlamda eleştiri olarak Barış Alper Osimhen'i kullanmasını öğrendi, biliyor. Ama Yunus tam şey yapamıyor. Icardi'yi de kullanamadı. Mesela Yunus'un o daralan becerisi, tekniği bazen tercih, yani pas verme tercihini, pozisyonu doğru kullanma tercihini değiştiriyor diyeyim. <clears throat> Ama Barış Alper kendinin aşağı yukarı ne olduğunu bildiği için, fiziksel anlamda güçlü olduğunu, tekniğinin neredeyse sıfır olduğunu bildiği için Osimhen'i kullanıp bir pozisyona girmeye çalışıyor. Veyahut da karşı defansı yıkarak, fiziksel mücadeleyi zorlayarak pozisyon bulmaya çalışıyor. Yunus ise 2-3 kişinin arasından girerek veyahut da bir alver yaparak, ki bence bu alveri daha az yapıyor. Yapsa Osimhen'le boş kalacak yani. Karşı karşıya kaleciyle karşı karşıya kalacak. Yani Yunus'un daha çok bu Osimhen'i kullanma noktasında alveri yapması lazım. Ki teknik bir oyuncu yani bu alveri yapabilecek hani bir Mertens var, bir Yunus var bence. Hani ofansif anlamda diyorum. Barış'ın tekniği buna yetmiyor ama Barış yapabiliyor. Osimhen'i kullanıp alver yaptı Başakşehir maçında. Ve bir önceki değerlendirme, hafta değerlendirme videomda da söylemiştim. Bence Barış Alper'in sol ayağı teknik, sağ ayağı güç. Sol ayağı teknik bir oyuncunun ayağı, sağ ayağı ise güçlü bir oyuncunun ayağı. Yani sol ayağıyla öyle bir pas veriyor ki yani hani bunu Iniesta, Xavi verse o şaşırmam. Öyle bir pas veriyor. Şimdi egzajere ettim. Fakat yani öyle bir pas veriyor. Yani bir pozisyonda hatırlıyorum orta sahadan öyle bir pas verdi ki sol ayağıyla. Yani Iniesta verse cidden wow diyeceğimiz bir pastı. Ama sağ ayağıyla vermeye kalkıştığında saçma sapan. Yani tabirim doğru mudur bilmiyorum ama Sabri Sarıoğlu yani sağ ayağıyla Sabri Sarıoğlu, sol ayağıyla Iniesta, yani o kadar zıt bir karakter. Sağ ayağıyla Kayseri maçında gördük. Bir vurdu. Yani Mustafa Muhammed'in şutu gibi. Eskiler hatırlar, Arda Turan offside, Mustafa Muhammed direkt kırma olayı. Onun gibi bir gol oldu. Sol ayağıyla gördük Başakşehir maçında. Yani ikinci gol hele hele. Hani ben o maç içerisindeki sıcaklıkta nasıl bir gol olduğunu anlamamıştım ama resmen ikinci gol Mbappe golü. Mbappe 10 defa yapıyor. Yani gidin bakın Mbappe golleri deyin. Herkes uzak köşeye beklerken adam yakın köşeye atıyor ve cidden adamın duruşu Vuruş duruşu, vurma duruşu, hani durdursak o an vurma anında durdursak uzak köşeye vuracak bu Mbappe dersin ama adam yakın köşeye vuruyor, kaleci aldanıyor, defans aldanıyor, engelleyemiyorlar. Öyle bir vuruştu Barış Alper'in. Hani zamanında Barış Alper için Mbappe benzerliği yapanlar, Mbappe benzetmesi yapanlar haksız değilmiş. O pozisyonda gördüğümde haksız değilmiş gibi hissettim. Gene bir deplasman Hatay maçı. Hatayspor. Tam bilmiyorum, kusura bakmasın. Hatay'da mı oynanıyor, gene Mersin'de mi? Geçen yıl Mersin'de oynanmıştı. Gene bir fiziksel mücadeleye dönebilir. Çok zorlu bir maç. Hatayspor teknik direktör değiştirdi. Zorlu bir maç olacak Galatasaray adına. Şöyle açıdan, hem fiziksel açıdan hem mental açıdan, çünkü 3 gün sonra Dinamo Kiev maçı var. Salı günü Dinamo Kiev maçı var. O maç öncesinde akıl Dinamo Kiev'e gider mi? Kiev maçına gider mi? Gitmez mi? Bilmiyorum. Yani gider ama ne kadar Hatay maçında kalır orasını bilemem. Hani %40 Kiev maçına giderse bu maç Galatasaray konusunda kolay olur. Yani Galatasaray bu maçı alır ama %60 Kiev olursa çok zorlanır Hatay karşısında. Ben Hatay'ın da bir mücadele vereceğini düşünüyorum. Her ne kadar zayıf olsa da şu an kadro anlamında, güç anlamında, kalite anlamında Galatasaray'a zorluk çıkarabilir. Fakat ben Galatasaray'ın kolay kolay bu deplasmanda puan kaybedeceğini düşünmüyorum. Ama dediğim gibi son iki maçta olduğu gibi 2-1 falan biter. Barış Alper çıkar bu maçta da. Barış ve Osimhen'in golleriyle 2-1 biter bu maç. Muslera klasik golünü yer. Ama eğer dediğim gibi bu dörtlü çıkar ise bir hava topu mücadelesinden gol yiyebiliriz. Ama üçlü çıkarsa bireysel hatadan. İkisi de bireysel hata ama hani pozisyonel olarak 2-1 yani pozisyon olarak farklılık gösteriyor. Bu maçta yine Barış Alper ve Osimhen işbirliği öne çıkan. İkisinden birinin ben maçın adamı olabileceğini düşünüyorum. Sonradan giren oyunculara iyi bakın. Normalde girmez dediğiniz oyuncular belki girer. Kiev maçı, bu maçın bitiş zamanı, yani şöyle diyeyim, eğer ilk yarıdan 2-3 olursa ikinci yarı rotasyon olabilir. Ve bu rotasyon sıkıntılı bir rotasyon olur gibi geliyor bana. O yüzden sıkı tutması lazım Galatasaray'ın bu maçı. Dediğim gibi 2-1 Galatasaray'ın alabileceği bir maç olarak düşünüyorum. Zorlanır ama alır Hatay deplasmanında maçı, ki galibiyet alamadığımız bir deplasmanmış. Kupa maçı var. 2021-22 sezonu var. Maalesef deprem sezonunda oynanmadı. Geçen sezon var. 3 maç oynamışız. Yani benim bildiğim. Daha öncesinde oynadık mı bilmiyorum Hatayspor'la deplasmanda. 3 maçı da kazanamadık. 4. maçta ben kazanabileceğini düşünüyorum. Ben bu Ocak ayı içerisinde kolay kolay puan kaybetmeyeceğini, Ajax maçına kadar puan kaybetmeyeceğini, Ajax maçında da duruma göre, sakatlığa göre, cezalıya göre Ajax maçının da geçeceğini düşünüyorum. Yani dediğim gibi 2-1 Galatasaray kazanır. Golleri de Barış ve Osimhen atar. Bazıları duran toptan gol atabileceğini söylüyor. Duran toptan gol olursa da eğer Abdülkerim değil, ben Osimhen'in gol atabileceğini, çünkü duran toptan penaltı dışından Osimhen'in gol attığını görmedim. Her ne kadar orta açıldı edildi falan ama duran toptan bir gol yok. Sara'nın olmaması bu duran top etkinliğini ne kadar düşürür bilmiyorum ama en azından şöyle bir şey olur. Mertens'le Demirbay'ın kullanabileceği kesinleşmiş olur. Artık kimse bırakabilecek kimse de yok. Bırak diyebileceğimiz kimse de yok. O yüzden 17 dakika olmuş. Ne konuşmuşum? Güya 3-5 dakika konuşacaktım. Videodan önce planım buydu. Her neyse. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, siz de maç hakkında görüşleriniz nelerdir? Galatasaray kazanır mı? Golleri kimler atar? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bay bay.